Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir araba alımı ile ilgili bir anda önünüze çıkacak olan hem bir sıkıntı var hem de arkasından ferahlık var. Yani bir alım satımla ilgili dikkatli bir şekilde işlem yapmanızda fayda var. Ama bu yeni arabanın size uğur getireceğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte de zaten kafanızda oluşturduğunuz bir iş veya bir olayla ilgili de net bir haber alacaksınız. Bu da size ferahlık verecek. Üzerinizdeki büyük bir ağırlığı artık ferahlığa çıkaracak ya da kafanızdaki düşüncelerden kurtulacaksınız gözüküyor. Bir bakış açınızın değişmesiyle birlikte bir anda olayları daha farklı bir boyutta görüp kendinize zaman ayırabileceğinizi farkına varacaksınız. Bu zaman ayırmanın içerisinde de insanlarla olan iletişimden kopmayacaksınız ama kendiniz için hobiler, yeni başlangıçlar, online eğitimler, seminerler düşüneceğiniz ve kendiniz için bir şeylere çabalayacağınız gözüküyor. Aslında kafanızın içerisindeki düşünceleri daha net ortaya koyabileceğiniz ve bunları uygularken de kolaylıkla yapabileceğiniz gözüküyor. Siz her ne kadar bazı şeylerde nereden başlasam ne yapsam deseniz de başlangıç konusu artık sizin için sorun değil. Sadece net bir cevap verip yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor. Küçük bir göz aydınlığınız var. Bir süredir beri atınız, muradınız olan bir şeyin gerçekleşmesiyle birlikte hani neredeyse vazgeçtim dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Bir mucize olması gerekiyor diyorsunuz ya. İşte mucizeler artık arkası arkasına geliyor gözüküyor. Bu hem sizin için olacak hem de ailenizdeki bir kutlamaya vesile olacak gözüküyor. Bunun sebebi de sizden başka iki kişinin daha bu konuda menfaatinin olacağı, fayda göreceği de gözüküyor. Ama bir hastanız var. Bu hastayla ilgili özellikle maddiyat konusunda biraz sorun yaşayabilirsiniz, ödemeler konusunda. Bunları kolaylaştıracak özellikle bu durum. Taşınma, yer değiştirme ama köklü bir şeylerden bahsediyor. Hani geçmişteki bir niyetiniz olan bir yerden değil. Sizin için özellikle iş, kariyer için sanki sıfırdan başlamak, yeni köklü bir iş yapmak niyetinde olacağınız gözüküyor. Üç kişi bir araya gelip konuşmalar yapıyorsunuz. Hatta sonrasında bir kişi daha eklenecek sizin bu konuşmanıza. Bu dördüncü kişi bazı şeylerde daha bilgisi olduğu için size açıklamalar yapacağı için biraz daha kalbiniz ferahlayacak gözüküyor. İsminde İ harfi olan bir kişiyle görüşmeniz var ve bu görüşme Bir süredir beri aradığınız bir fırsatın da önünüze gelmesini sağlayacak. O fırsatı yaratacak kişi bu iş İ harfindeki kişi. 5 kişiyi bir masada konuşuyorsunuz. Konuşmalarınız sizin için hayırlı, hatta bazı şeyler için geçmişte de fırsatlar aradığınız ama bir türlü bulamadığınız o fırsatların gelmesi anlamına geliyor. Kuğu misali iki tane temiz dileğinizin gerçekleşmesi var. Bir kadının hamilelik haberini alacaksınız. Belki de sizin kendi hamileliğiniz de olabilir. Ama burada hamile bir kadın gözüküyor. Kısmetiyle gelecek olan bir bebek önümüzdeki dönemi özellikle kısmetler açısından sizin için artırıyor, fazlalaştırıyor olarak söyleyebiliriz. Görüşmeleriniz var. İkili görüşmeler daha çok hem ilişkiler konusunda hem iş konusunda. Bu dönem gösterdiğiniz çabanın karşılığını alacaksınız. Şimdi ikili ilişkilerde özellikle karşınızdaki kişinin size sizin verdiğiniz kadar değer verdiğini ya da bugünlerde bu değerin farkına vardığının göstergelerini duyacaksınız. Bu devam eden ilişkiler için. Ama yeni başlangıçlar, hani hayatımda kimse yok diyorsanız yeni başlangıçlar da var burada. Bu yeni başlangıçlarda da sizin gerçekten kalbinizin anahtarını çalabilecek, sizinle yeni bir yol, yeni bir rota yürüyebilecek, sizin ruhen eşiniz olan bir kişinin gelmesi var. Bu anlamda başlangıçlar sizin kalbinizin anahtarından geçiyor ki bu da sizin için rahat bir dönemin ışığı olarak gözükecek. A harfindeki bir kişi, bir baba, bir erkek ya da bir patron bu dönem 15'i veya 25'i tarihinde bir kadınla ilgili bir problem yaşayacak ve siz bu konunun çözümü içerisinde olacaksınız. İnsanlar sizin bu bir de çözümcül tarafınızın farkına varacaklar. Bu anlamda da gördüğünüz şeyler sizin için daha çok anlam kazanacak. Devlet kapısından hiç beklemiyorsunuz ama bir olumsuz haberiniz var. Bu konuda biraz zorlanabilirsiniz. Belki küçük bir trafik cezası gibi de düşünebilirsiniz ama bir anda nereden çıktı deyip itiraz etmeniz gereken bir durumdan bahsediyor. Lotus çiçeği misali kendi küllerinizden doğuyorsunuz. Aslında etrafınızdaki insanlar sizi bugüne kadar gölgede bırakmaya çalışmışlar ama siz güneşinizin tam merkezinde artık daha rahat hareket edebileceğiniz bir durumdasınız. Artık insanların gölgesinde değil, insanlar sizin gölgenizde dinlenmeye başlayacak. Bu anlamda kendinizi biraz daha otorite figürü olarak görme, kendinizi etrafınızda karşı anlatmak, anlaşılmak değil de onların size kendini anlatma çabasının farkına varacaksınız. Kapatılmış bir yol ya da kapatılmış bir konunun üzeri açılmaya çalışılacak. Siz yeniden kapatmak zorunda kalacaksınız.
25'inde bir kişiyle, pardon 3 kişiyle görüşüp hem bir araba alım satımı, hem bir hasta konusu, hem de iş konusunda projeler yapacaksınız. Ben hangisine yetişeceğim diye zaman konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Planlı yaşamanız gerektiğini ve bu dönem bu planlamalar olmadan sizin buradan çıkamayacağınızı da söylüyor. Yani hayatınızı bir düzene koymak, belki de kendinizi bir disiplin altına almak daha basit olacak gözüküyor. Bu sizin için tabii ki en zor şeylerden birisi. Ama bu dönem belki de sınav vereceğiniz yer burası arkadaşlar. Kalbinizden geçen bir dileğinizin aslında bazı yerlerde size sıkıntı verdiğini fakat pes etmeyeceğinizi de söylüyor burası. Araba alım satımı ile ilgili yine burası da özellikle yurt dışı bağlantılı konularda daha çok önem plana alıyor. Yani yurt dışındaysanız daha çok alım satım yapabilirsiniz ya da yurt dışından gelen bir kişiyle alım satım yapabileceğinizi de söyleyebiliriz. Bu anlamda görünen durumlar var. Şimdi kalbinizden geçen ikinci bir dilekle ilgili de bazı yerlerde es geçtiğiniz ama hani unuttuğunuz bir şeyin hatırlanarak size yeniden gelmesi veya sizin önünüze sunulması durumu var. Bu da kolaylıkla çözebileceğiniz ama insanlar, karşınızdaki kişiler hani sizi farkına varmadan üzebileceklerini düşünüyorlar ama siz buna izin vermeyeceksiniz gözüküyor. Kendi dünyanızın içerisinde daha rahatsınız, insanlarla da aranıza belli bir mesafe koymuş durumdasınız. Kafanızın içindeki 3 tane düşünceyi de planlayarak çözebileceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için kafanızdaki sorunun birincisi, yurt dışı bağlantılı ya da uzak mesafeden gelen bir kişiyle ilgili bir çözüm olacağını ve bu kişinin size destek vereceğini söylüyor. İkinci sorunuzda ilahi adalet, yani aslında geçmişte dua ettiğiniz bir şeylerin gerçekleşmesi, sizin ferahlığa çıkma durumunuz var. Artık dualarınızın gerçekleştiği dönemdesiniz. Bu dönem kendiniz için dua ederseniz daha hızlı gelişmeler yaşayacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü dileğinizle ilgili de yedili bir tarihle ilgili çalışıp çabaladığınız bir şeyin karşılığını alacağınız, belki de beklediğiniz haberin ya da işin onaylanacağını söylüyor burası. Bu sizin için hem bir kısmet kapısının açılmasını sağlayacak hem de bazı konularda daha dikkatli davranıp daha çözümcül olacağınızı da gösteriyor. Bir süredir beri hani insanlar bulsun çözümü diyorsunuz ya, hayır, aslında artık kendiniz bulmanız gerektiğini gösteriyor. Aşk ilişkiler konusunda Haksızlık, karşıdaki tam olarak istediğimi vermiyor diyeceksiniz ama orta yolun bulunması ve yine de bu ilişkinin içerisinde bir duruma çözüm bulmaya, özellikle boşanma aşamasında ya da ayrılık aşamasında olanlar için tekrardan ikinci bir şansın geleceğini söylüyor. Bu ilişkide de fırsatları kullanacaksınız. Hatta bu fırsatları kullanırken de gerçekten istediğiniz başarıyı elde edeceksiniz. Hani burada gerçekten boşanmakla niyetiniz, boşanabilirsiniz. Veya bu evliliği kurtarmaksa kurtarabilirsiniz. Hepiniz için açık kapı verdi burası. Bence kendiniz için daha azıyla yetinmeyip gerçek mutluluğu isteyeceğinizi ve bu işi artık geciktirmeyeceğinizi de söylüyor ki bu mutluluğa da ulaşacaksınız. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.